Ay dedeciğim ya ben becerebilecek miyim?
Ha, becerirsin yavrum, ne var bunda?
Niye ona daha canlı renkler giydirdin sandın Hanım?
Efendim kime?
Yani Ayşegül'ün elbisesi benden daha güzel, daha canlı. Ben niye siyah giyiyorum? Ben matemde miyim? Yani Fatiha mı okuyorum ben bu reklamda?
Şimdi şöyle, kostümü kostümcüler seçiyor. Müşteri beğeniyor, onaylıyor. Yani öyle uygun görmüşlerse demek ki ondan şey olmuş öyle Allah. Sabah kaprisinde delireceğim ben, mesleği bırakacağım ya.
Ne dediniz?
Efendim? Efendim? <laughs> Ya her şey çok güzel dedim. Ne şanslı bir gün. <laughs> Şahane değil mi?
Ben de.
Evet.
Ben de.
İşte bu.
Ben de.
Evet, buyurun herkes yerine. Amcacığım siz de kenar alabilirsek böyle ayak altında kalmayalım.
Pardon, bir kere o amca değil dede. Ayrıca adamın kendi evi nerede isterse orada durur.
Tamam, tamam bir tane, tamam. Tamam. Hadi iyi çalışmalar.
Ayşegül'cüm sen rolüne çalış tatlım. Sık sık tekrar et tamam mı laflarını? Hadi başarılar.